Sadece bir ünvan değil, aynı zamanda bir imparatorluğun yeniden dirilişinin sembolüydü. Tarkan, bir imparatorluğun kaderini kendi elleriyle yoğuran bir demirciydi. Onunla birlikte Hazar Kağanlığı, kılıçların ve kalkanların devrinden, aklın ve imanın devrine geçmişti. Ancak bu dönüşüm aynı zamanda bir sonun da başlangıcıydı. Zira yeni bir din Hazar'ı ruhani olarak birleştirirken eski kabile bağlarını ve savaşçı ruhunu zayıflatıyordu. Tarkan'ın ardından tahta çıkanlar artık savaş meydanlarında değil, Tevrat'ın sayfalarında arıyorlardı gücü. Onlar krallıklarını Tanrı'nın seçilmiş halkı olarak görüyor, dış dünyadan gelen tehditleri duayla ve sabırla karşılamayı tercih ediyorlardı. Bunların en bilineni Zekeriya gibi Yahudi isimlerini taşıyan, savaş meydanlarından çok dini ritüel